Arkadaşlar tekrar hepinize merhabalar. İstanbul Boğazı'ndaki gezintimiz devam ediyor. Biraz önce biliyorsunuz ikinci köprünün orada çekimler yapmıştım. Şimdi de Ortaköy Meydanı'na geldim ve Boğaziçi Köprüsü eski ismiyle ve yeni ismiyle 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nde hem görüntüleyeceğim. Hem de sevgili arkadaşlar şöyle Ortaköy Meydanı'nı sizler için görüntüleyeceğim ve Boğaz'ın o eşsiz manzarasını alacağız ve Boğaz'ın o eşsiz havasını alırken size işte bu manzarayla sizleri baş başa bırakıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar işte böyle İstanbul Boğaziçi Köprüsü yeni ismiyle 15 Temmuz Şehitler Köprüsü ve Ortaköy Meydanı'nı sizler için böyle görüntülüyoruz. Şu anda saat hemen bakalım kaç. Evet. Saat 18.30, yani akşam suları artık yavaş yavaş akşam olmak üzere. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle Ortaköy Camii, insanlar da böyle oturmuşlar, Boğaz'ın tadını çıkartıyorlar. Burada genç kardeşlerimiz gitarla müzik yapıyor. Şöyle hemen biz de Boğaziçi Köprüsü'nü görüntülüyoruz. İşte arkadaşlar muhteşem bir Boğaz havası var. <laughs> Selam. Artık akşam olmak üzere. Boğaz'ında görüyorsunuz böyle ışıkları yanmış durumda Boğaziçi Köprüsü'nün. İşte Boğaziçi Köprüsü'nü arkadaşlar böyle muhteşem bir şekilde sizler için görüntülüyoruz.
Şöyle. Az ileride de kumpirciler var. Burada da arkadaşlar Boğaz surları var. Buradan böyle Boğaz turuna katılabilirsiniz. Pardon kardeşim. Tam da akşam ezanı okunmakta sevgili arkadaşlar işte. Ortaköy Camii'nde akşam ezanı okunmakta.
Arkadaşlar merhabalar, sevgiler, selamlar. Yeni bir videoda daha sizlerle birlikteyim. Bugün Rumeli Hisarı'na geldim. Rumeli Hisarı'nda şöyle bir boğaz manzarasında, boğaz manzarası eşliğinde Boğaz'ın muhteşem havasını alırken hem size şöyle Boğaz'ın o güzel atmosferini ve aurasını yansıtayım istedim sevgili arkadaşlar. İşte Rumeli Hisarı'nda muhteşem bir deniz ve boğaz var. Harika manzara var. İnsanlar bugün hava güzel olduğu için yine Boğaz kenarına akın etmiş durumdalar. Herkes burada kimisi balığını tutuyor, kimisi Boğaz'a karşı oh şöyle derin Boğaz havasını alıyor. Ben de işte sizler için hem Boğaz'ı görüntülüyorum hem de bu eşsiz Boğaz manzarasını sizlerle bugün buluşturmak istedim. Arkadaşlar hemen Boğaz çekimlerim başlıyor. Valla ben tarihi yapı olarak biliyorum ama yani evet. Küçük böyle bir röportaj verseniz iyi olur. Bana böyle bir fırsat vermek istiyorsunuz. Eyvallah. Ondan sonra gerek internet camiasındayım artık, gerekse sanat yaşamında bana.
Merhaba kardeşim. Arkadaşlar görüyorsunuz işte Boğaz pırıl pırıl. Harika bir deniz var. İşte hemen Rumeli Hisarı durağı, cami. Kardeşim. Hemen bakın böyle Rumeli Hisarı'na ismini veren işte Rumeli Hisarı Kalesi'ni görüyorsunuz.